Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün elmas oldum. Elmas oldum ve M249'u alacağım. M249'u alacağım 5 maç sonra. M249'u alacağım. Çünkü ben aslında elmas olmayacaktım bu sezon. Öylesine salacaktım. Ama MQ ben istiyorum ki yani tüm silahlarımı bunları ala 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 elmas ola ola tüm silahlarımda desen olsun yani. Yani silahlarında desenler yani artsın. Ben 3 sezon arka arkaya elmas oldum. 17 elmas 3 oldum. Ondan sonra aslında taca kasacaktım da işine çıktım. 18 tac oldum zaten. 19 da 3200 puan. Elmas 5. Aslında bu sezon kasmayacaktım. Sebebini söyledim zaten. Bu sezon öylesine rushlıyordum. Aa, bir gördüm rushlaya rushlaya platin 2'ye gelmişim. Dedim zaten platin 2'ye gelmişim. Çok da yani şey kalmamış. Yani ikilik kalmış. Onu da kasayım dedim. Kastım. Bu arada arkadaşlar klan açtık. Ay, klan değil bura. Bu arada klan açtık. Yani herkes gelebilir. Şimdi isimlerimizi de bizim gibi yaparsanız seviniriz. Bu lider, klan lideri de yapacak. Öyle. Ondan sonra benim iki tane arkadaşım var. O da öyle yapacak. Yani benim bir tane daha, yani 2-3 tane arkadaşım var, öyle yapacaklar. Arkadaşlar böyle yapacaklar. Bu video bu kadar. Görüşürüz.